Sevgili dostlar, Ankara'dan İstanbul'a hızlı trenle nasıl gidilir bu videomuzda bunu gösteriyorum. Bakın girdik yeni hızlı tren garına. Eski gar değil bu arada, taksiciler biliyor. Girdik, baktık biletimiz de uydu. Devam ediyoruz. Ankara'dan İstanbul'a trenle nasıl gidilir? Evet, üst kata çıktık. 12.05 5. peron. İstanbul giden platformuna geldik. Gayet şık, güzel. Ben beğendim ve en güzel kısmı havaalanı gibi kalabalık değil. Bugün günlerden pazar ve şu an Ankara'dayız. Evet, şimdi boarding pass kontrolündeyiz. Bekliyoruz. Boarding pass'imizi gösterdik. Şimdi trenin bulunduğu perona doğru gidiyoruz. Biz 1A peronundayız. Business aldık. 200 lira daha pahalı business. Bakalım ne fark var göreceğiz. Şimdi yavaş yavaş şöyle treni göstereyim. Oldukça steril, şık bir atmosfer olduğunu söyleyebilirim. Vallahi uçak şeyinden de daha rahat gibi gözüküyor açıkçası. Yani şu an giriyoruz, bakıyoruz. Evet, bakalım. 3 numara, biz 1 numaradayız. Böyle 1 numaralı perona doğru ilerliyoruz. Daha 10 dakika falan var. Evet, gayet heyecanlı bir atmosfer bu 2. Ve biz 1'e doğru gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok nezih, temiz bir atmosfer. Evet. Bu da sanırım 1 nolu vagon. Biz 1 nolda 1A, 1B'deyiz efendim. Böyle biniyoruz. Evet, trenin uzunluğu da bu. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle yapayım. Biniyoruz. Geldik. Böyle şöyle göstereyim. Bakıyorum. Evet, sevgili dostlar, yerleştik yerimize. Bakın şöyle bir ekran var. Genişlikte bu. Ben 1.75'im. Böyle oldukça geniş yani, neredeyse yatak gibi. İnternet üzerinden de nereden nereye gideceğinizi görebiliyorsunuz. Güzel bir şey de var. Buradan işte internet erişim, bilgi, haberler gibi unsurları da görebiliyorsunuz. Yolculuk bilgileri diye bir kısım var. Rota planı, mesela ön kamera. Bakın şu anda buradayız. Hani ön kamera falan gerçekten keyifli olmuş gibi gözüküyor. Yolda daha ayrıntılı bakarız. Evet, şimdi kalkıyoruz.
Size şöyle göstereyim. Hızlı tren kalktı. Şu an Ankara'nın içinde devam ediyoruz. Sevgili dostlar, 250'yi gördük. Evet, 250 ile gidiyoruz. Şu an Ankara'dan çıktık artık. Gerçekten 250'yi gördü. 250 ile giderken dışarısı nasıl gözüküyor diyorsanız onu da göstereyim. Evet, 250 ile giderken dışarısı da böyle gözüküyor. Bir de diğer taraftan bakalım. Evet, 250 ile gidiyoruz. Durum bu. Giderken ön kamerada böyle gösteriyor. Evet, şimdi böyle bir ikram geldi, ismimize geldi. Yani business'ta olduğumuz için mi böyle, yoksa herkese mi veriyorlar bilmiyorum. Çay kahve seçeneği var. Şimdi ben açıyorum. İçinde ne olduğunu da bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Şu an açıldım, gayet kibar, nefis, güzel. Keki, sandviçi, suyu, her şeyi olan güzel bir tabak diyelim. Yolcunuzu geçirebilecek güzel. Çayımız, meyve suyumuz, sandviçimiz gayet hoş. Kibar bir sunum olduğunu söyleyebilirim. Sevgili dostlar, trende güzel de bir kafe var. Bir çay alıp, bir abur cuburunuzu alıp, sandviçtir, ufak yemekler de var. Burada hem dışarıyı böyle rahat rahat izleyebildiğiniz, hem de böyle trenin kafe keyfini çıkarabildiğiniz bir yer var. Üçüncü vagon. Çok öneriyorum bu vagonu. Evet, 1,5 saatte Eskişehir'e geldik. Şimdi Eskişehir'de 3-4 dakikalık bir bekleme var. Ben de inip bu arada bir sigara içiyorum. Bekliyoruz. Sevgili dostlar, yaklaşık 4 saat 20 dakika süren yolculuğumuz sona erdi. Ne havaalanı keşmekeşi ne trafik, hiçbir şey yoktu. Kesinlikle Ankara İstanbul'u hızlı tren öneriyorum ve şu an Söğütçeşme'ye 4 saat 20 dakikada geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.